Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba kardeşlerim. Bugünkü sohbetimiz Arefe ve KURBAN hakkında olacaktır. İçinde bulunduğumuz mübarek hac ayı olan Zilhicce ayı ümmeti Muhammed'e ve bizlere hayırlar getirsin inşallah. Bugünlerde unutmamamız gereken Müslümanların üzerinde vacip olan teşrik tekbirleridir. Teşrik tekbirleri yani Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah vallahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd zikrini Arefe günü sabah namazından bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar yani yirmi üç vakitte erkek kadın, hacca giden gitmeyen, cemaat ile ya da yalnız farz namazından sonra bir kere selam verir vermez tekbir okumak vaciptir. Bu konuya dikkat edelim ve unutmadan tekbirlerimizi getirelim inşallah. Hazreti Allah Celle Celaluhu bu günleri layıkıyla değerlendirmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin. KURBAN hakkında birkaç kelime etmek gerekirse değerli kardeşlerim, öncelikle kurbanı bize bırakan Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı ve Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın hayatlarını anlatmamız ve anlamamız gerekir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Allah Celle Celaluhu tarafından birçok imtihana tabi tutulmuştur. Bu imtihanların sonucu Halilur Rahman, Halilullah ismiyle anılmıştır. Hazreti İbrahim Aleyhisselam e, ileri yaşlarında Hazreti İbrahim Aleyhisselam dünyaya geldi. Allah Celle Celaluhu ona Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı verdi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam daha önce verdiği sözü unuttu. Ne demişti? Allah'ım bana hayırlı bir evlat ver, sana en sevdiğimi Ya Rabbi yolunda KURBAN edeceğim demişti. Hazreti İsmail Aleyhisselam çok sevimli, çok güzel çağlarında, yaşlarında, küçük yaşlarında İbrahim Aleyhisselam rüyalar görmeye başladı. İşte bu tam terviye günü. Yine rüya gördü. Ey İbrahim, nezrini yerine getir. Nidasıyla birden kalktı. Bu nida Allah'tan mı yoksa şeytandan mı diye tereddüt etti. Nezri neydi? O nedenle o güne terviye günü denir. Ertesi gece yine aynı rüyayı gördü ve bildi ki bu rüya Rahmani. Bildiği için de bugüne, yani Rahmani olarak mutmain olduğu için bugüne de Arefe günü denilmiştir. Fakat nezir neydi hatırlayamadı. Bayram akşamı, yani Arefe akşamı aynı rüyayı tekrar gördü ve bu rüyada oğlu Hazreti İsmail Aleyhisselam'ı KURBAN ettiğini gördü. Bugüne de KURBAN denildi.
Artık Allah Celle Celaluhu'nun emrini yerine getirmek lazımdı. Sabah erkenden Hacer annemize Hazreti İsmail Aleyhisselam'ı güzelce giydirmesini söyledi. Beraberce yola çıktılar. Şeytan aleyhillâne hemen yanlarına geldi. Ya İbrahim, çocuk kurban olur mu? Vazgeç dedi. İbrahim Aleyhisselam yerden bir taş aldı ve şeytana attı. Bu sefer Hacer annemize geldi ve ey Hacer, oğlunu kesecek, oğlunu kesecek dedi. Hacer annemiz, o peygamberdir, yalan söylemez ve kendinden kendi başına hareket etmez dedi. Yerden bir taş alıp şeytana attı. Daha sonra Hazreti İsmail Aleyhisselam'a gelip şeytan aleyhillâne, baban seni kesecek dedi. Hazreti İsmail Aleyhisselam, babam peygamberdir, ne yaparsa Allah'ın emriyle yapar dedi. Ve yerden yine bir taş alıp ona attı. Hacıların şimdi Müzdelife sahasında yaptıkları büyük küçük orta şeytan taşlama bunu temsil etmektedir değerli kardeşlerim. İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail Aleyhisselam'a, evladım Allah Celle Celaluhu seni kurban, kurban etmemi emretti. Hazreti İsmail Aleyhisselam ise babacığım sana emrolanı yap dedi. Birkaç ricam olacak babacığım dedi. Babacığım ellerimi bağla, ayaklarımı bağla, sana eziyet etmeyeyim. Yüzümü yere çevir ki bakıp bana merhamet edersen belki kesemezsin dedi. Hazreti İsmail İbrahim Aleyhisselam oğlunu isteklerini tek tek yerine getirdi. Biraz sonra Hazreti İsmail Aleyhisselam tekrar, ey babacığım ellerimi çöz. Beni Allah görüyor, melekler de görüyor. Ne isyankar çocukmuş, babası bağlamak zorunda kaldı demesinler dedi. İşte İsmail'i teslimiyet budur kardeşlerim. Allah'a öyle bir teslim olalım ki Rabbim bizlere Hazreti İsmail'in teslimiyetinden nasip eylesin inşallah. Bunun üzerine baba oğul Allah'ın hükmüne teslim olunca Hazreti İbrahim Aleyhisselam Hazreti İsmail Aleyhisselam'ı şaka üzere yatırdı. Boğazına bıçağı sürdü. Bu esnada Arş-ı Ala'da ne kadar melek varsa secdeye kapanmış. Allah'ım İbrahim Aleyhisselam'ı koru, affet İsmail'i, İbrahim'i diye yalvarıyordu. Hazreti Allah Celle Celaluhu meleklerine, ey meleklerim, benim kulum İbrahim'e bakınız. Benim rızam için oğlunun boğazına bıçağı dayıyor. Yeryüzünde kan dökecek, yeryüzünü ifsad edecek, benim birini mi yaratacaksınız demiştiniz de ben de size benim bildiklerimi siz bilemezsiniz demiştim buyurdu. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Hazreti İsmail'in boğazına bıçağı tekrar sürünce bıçak yine kesmedi.
Bıçağı taşa vurdu, taş ikiye bölündü. Hazreti İbrahim aleyhisselam, ey bıçak neden kesmiyorsun deyince bıçak Allah'ın izniyle dile geldi. Ya İbrahim, Halik olan Allah Celle Celaluhu kesme diyor. Halil kes diyor. Hangisine itaat edeceğim? Yoksa kesip de Rabbime itaatsizlik mi edeyim dedi. Baba oğul huşu içinde kalmışlardı ve bu esnada Hazreti İbrahim Aleyhisselam kulağına gelen bir ses, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Cebrail Aleyhisselam elinde koç ile gökten iniyor, arş-ı aladan iniyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam La ilahe illallahu vallahu ekber. Hazreti İsmail de Allahu Ekber ve lillahil hamd diyerek hamd etti. Cebrail Aleyhisselam Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a koçu kurban etmesini Allah Celle Celaluhu'nun emrettiğini söyledi. Bu esnada Hazreti Allah Celle Celaluhu İbrahim Aleyhisselam'a Hazreti İsmail'e söyle, şu anda ne istiyorsa kabul ettim. Bunun üzerine İsmail Aleyhisselam, Ya Rabbi, senin varlığına, birliğine iman eden her müminin günahı ne olursa olsun bu imanla gelirse onu affet diye dua etti. Allah Celle Celaluhu da ey İsmail, duanı kabul ettim buyurdu. Dinimizde insan kurban edilmez kardeşlerim. Hazreti Allah Celle Celaluhu Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı imtihan etmek için böyle bir hadiseyi zuhur ettirmiştir. Ya İlahel Alemin, sana Hazreti İsmail'in tevekkülü ile boyun büküyoruz, af diliyoruz. Bizleri ve soyumuzu affet, hakiki kul olarak yaşamayı son nefeste buyurun aşk ile. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek çene kapamayı, göz yummayı nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.